Tuluat on iki. Neden bu kadar İngiliz'den nefret ediyorsun? Musalahasını da istemiyorsun. İngilizlerin maddi işgalinden doğan maddi yarar, yaralar çabuk iyileşebilir ama onların içimize inkılaplar aracılığıyla attığı manevi yaralar pek derindir ve iyileşmesi yıllar alabilir, almıştır da. Maddeten İngilizlerin karşısında bulunan paşalar <clears throat> manen onların bozuk medeniyetini Türkiye'ye aşılamışlar ve bu memleketin maneviyatını perişan edip derin yaralar açmışlardır. Bediüzzaman Hazretleri'nin bütün mücadelesi İngilizlerin açtığı bu manevi yaranın sarılması ve iyileşmesi içindir. Nitekim savaştan doğan maddi yaralarımız kısa süre sonra iltiyam bulup <clears throat> iyileşmiştir. Ancak o zaman açılan manevi yaralar halen iltiyam bulmamıştır. O günden bu yana gerek fert ve gerekse toplumsal olarak yaşanan manevi sıkıntılar bunun delilidir. Sual: neden bu kadar İngiliz'den nefret ediyorsun? Musalasını da musalahasını da istemiyorsun. Cevap: sebep bir değil bindir. Bana en ziyade şedid görünen manen ahlakımıza vurduğu darbedir. Çekirdek halinde olan secayâ-yı seyyiyeyi içimizde inkişaf ettirdi. Hayatın yarası iltiyam bulur. İzzet İslamiye namus-u millinin yarası pek derindir. Edirne Camii'nde bir İslam hocasının lisanıyla Venizelos gibi şeytan zalime dua ettirdi. Merkezi hilafette Müslümanlar lisanıyla Hizbü Şeytan olan İngiliz Yunan askerlerini halaskar, tathirci ilan ve karşısındaki güruh-u mücahidini cani zalim söylettirdi. Acaba bir valide o dereceye getirilse ki çocuğunu kendi eliyle öldürerek müteessir olmayarak parça parça etse hiç mümkün müdür ki onda hissiyat-ı âliye ve ahlak-ı samiye intifa etmesin? İstanbul'u işgal eden İngilizler <clears throat> müttefiki olan Yunanlıları Trakya bölgesinde hakim kılmak için çok alçak ve dessas hileler uygulamışlar. Hutbe meselesi de bu hilelerden bir tanesidir. Eskiden beri hutbe hakimiyetin bir sembolü olarak görüldüğü için padişahlar ya da halifeler adına hutbe irat edilirdi. <clears throat> İngilizler baskı cebir ile Edirne Camii'nde hutbede Yunan kralı Venizelos gibi şeytan zalime dua ettirerek güya buraların hakimi ve sahibi gibi lanse edilip onun karşısında bulunan milli mücadeleci mücahitleri eşkıya göstererek meşruluk kazanmaya çalışmışlar. İngiliz siyaseti siyaset aleminde hile ve fitneye dayanan şeytani siyasetin ünvanı olarak tarihe geçmiştir. İngilizler bu siyasetiyle Osmanlı Devleti'ni parçalamış ve teknik gelişmeleri de arkasına alarak dünyanın pek çok devletini sömürge haline getirmiştir. Camide hocalara mücahitler için cani ve eşkıya dedirtilmesi ve düşman askerlere dua edittirilmesi hakikaten İslam'ın namus ve izzetine ağır bir hakaret, derin bir darbedir.